Evet, geldik. Uzun bir aradan sonra tekrar buralardayım. Bu video ölmedim, yaşıyorum. Ama neler yaptığımı söyleyemeyeceğim. Çok bir şey yapamadım ya. Ya yaptım ama mesela daha çok şey yapabilirdim. Hani daha iyi olabilirdim. Olamadım. Yani çok daha iyi olabilirdim. Olamadım. Biraz da nerede çalışıyorum falan bunları çekeyim dedim. Yani çok ayrıntılı çekemeyeceğim. Yani biraz çekeceğim. Masamı falan bir göstereyim. Işık, normal ışık. İşte kitaplar. Burada da kitaplar. Burada bir işte kullandığım yayınlar. Araya kalem sıkışmış mesela, görmek istesem göremem. <laughs> Bu büyük ihtimalle içine göçüyordu ya. Bir dakika, aynen. Bunu çöpe atacağım, o yüzden kaldı. Ya bunu bilen varsa bunun nasıl içinde sabit tutacağız? Bak arkadan yazıyorum arkadaşlar. Bak gidiyor, anladınız mı? Basıyorum gidiyor. Gidiyor yani. Çok basit gidiyor, bir de hiç tutmuyor. Dedim acaba içine yapıştırsam böyle mi soksam dedim. Sonra kaldı öyle ya. Gerek yok ya bu kadar kasmaya. Bir sürü kalem var. <laughs> Bunu içtik. Bunu su koyuyorum. Öyle içiyorum bunu. Çok şey değil. Burada bant. Bu bantı şey için kullanıyorum. Bir dakika. Mesela şey soruları çözünce matematikte mesela yapamadığım soruları bunun içine yapıştırıyorum. Ya birkaç gün yaptım bunu, güzel akıyordu o zaman. Zaten o zaman bu kitabı çözdüm. Ya matematik çözerken hoşuma gidiyor da. Diğer dersler o kadar hoşuma gitmiyor. Bazen yarım saat bir bakıyorum 5 tane soru çözmüşüm ya da 10-15 tane ya böyle çok sinirleniyorum hani. Çünkü zaman hızlı akıyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Bunu çözüyorum. Ya bu acilde 3 konuyu bitirdim. Şimdi buradaki o sıradaki yani o çözdüğüm 3 konuyu buradan devam ettiriyorum. Çözüyorum. Nasıl kitap diye sorarsanız güzel yani, çözülür. Ya bunların ikisinin zorluğunu şimdi kıyaslayamam. Hani uf çok iyi kitap falan diyoruz ya Eyüp Bey'e. Yani genelde ben demem de öyle. Yani deniliyor ama iyi kitap diyemem. Uf, ama çok iyi. Bundan başkası yok diyemem. Acil de çok iyi ama ilacı değil bu. Normal acil soru bankası. Bu da güzel. Bu da güzel. Orijinal de güzel. Yani bütün yayınlar yani güzel bence. <laughs> Ben yayın gördüm dayanamıyorum. Satın alıyorum. O yüzden buradan da çözüyorum ama bunu çok sık da çözmüyorum. Yani çözüyorum. Önceliğim şu iki yayın. Bu ortası biraz kopuk. Bu Türkçe. Bunu daha çözmüyorum artık. Ha bak bunu iyi çözdüm. Bak bunun arasından da kalem çıkacak şimdi. Arkadaşlar kalemim yokmuş. Az önce dedim ya <laughs> kalemim yokmuş. Bunu buraya kadar çözdüm. Bazı soruları yıldız atıyorum bakın. Görüyor musunuz? Mesela bazı sorular yıldızlı. Mesela onlara eğer hani oturdum bugün.
Ya bunu bakmayın boşver. <laughs> Mesela oturdum yıldızlara falan bakacağım diye bir ara böyle bir planım var. Umarım o planı yapabilirim. Masanın bir kısmı burada bitti. Buraya geçelim. Burada masamın büyüklüğü devam ediyor. Burada böyle bir dağınıklık var. Az önce daha topluydu da. Biraz dağıldı şimdi. Böyle bunu yukarı çıkaracağım. Daha çıkarmadım. 2 gündür burada takılıyor da. Bugün de çıkarır mıyım? Çıkarırım galiba. Bilemedim ya. Bugün böyle arkadaşlar. Bugün bir şey göstermeyeceğim. Yani bir ders yok. Bir şey yok. Sadece biraz ortamı göstereyim dedim. Hep ders. Bugün ne yaptım? Bugün işte ne yaptım? Bugün açıkçası bir şey yapmadım yani. Daha çözüyorum. Bitmedi. Performansım düşük. Biraz bu benim canımı sıkıyor. Çok canımı sıkıyor hatta. Bayağı canımı sıkıyor. Toparlanacağım diyorum ama bazen geriye düşmüşüm gibi hissediyorum. Ya bazen ya çok farklı ya. Bazı şeyleri anlatamıyorum. Keşke anlatabilsem. Anlatma cesaretim yok. Çünkü bu cesareti ben kendimde kırdım. Ya her şey çok başka olabilirdi. Ya hayatımızı sanki çok boktanmışım gibi şimdi anlatıyorum da böyle bir şey yok ya. Bir yoldayız ve bu yol sonu daha var. Uzun. Yani salak saçma düşüncelere giriyorum işte. Salak saçma şeyler. Gerek yok. Zaten burada kaç kişi takip ediyor? 85 kişiyle en son. Bir iki kişi izlese, yorum yapsa zaten çok bir insan duymaz. Ama işte diyorum ya, cesaretim yok bir şeyleri anlatmaya. Ya anlatsam ne olacak ki? Yani ne diyeceksin ya? Bir şey demene de gerek yok. Ben bunun için de anlatmıyorum. Hani bir şey dedi diye değil. Ama işte kendime kızıyorum ya işte. Kendime kızacağım şeyleri kendimden başkasına anlatamıyorum. Bu videoyu çekiyorum. İşte pişmanlıklar geliyor aklıma. Mesela günlük tutuyorum, göstereyim. Ya çünkü anlatacak birinin canını sıkmak ya da içimi bazen tam anlatamıyorum. Kimseye karşı anlatamıyorsun. Hani içini yansıtamıyorsun ya. Kim yansıtabiliyor ki ya? Yani kim, hani bu karşıdaki insana güvenmemezliğimden de değil. Allah'a şükür mesela beni dinleyecek koşulsuz yani biri var ama ben kendimi bu kadar anlatabilecek şey diyeyim. Çünkü doğruyu anlatacak cesaretim yok kendime bazı şeylerde. Ya da yaptığım şeylerden pişmanlık duyuyorum işte. Bunlar da var. Hayal kırıklığım var biraz. <laughs> Hayata karşı bir şeylerin kırıklıklarım var. Yani bu niye böyle böyle oldu filan derken ama zaman geçiyor ya. Zaman geçtikçe kendimi orada iyileştiriyorum. Hani tekrar mutlu oluyorum. Gülüyorum. Sonra diyorum ki lan her şey geçiyormuş amına koyayım. <laughs> Pardon.
Oğlum çok şey oldu. <laughs> Çok samimi oldum. Çok pardon. Burada kimseye küfür etmedim. Yani video yakmışım. Neyse kapatayım. Çünkü gerek yok bazı şeylere. Ama bu kadar açık olmaya gerek yok ya. Bunları bir kahve içerken size anlatmak daha çok hoşuma giderdi ama bir videonun arkasından seslenen biri olarak anlatmak yani yine cesaretsiz demeyeyim de samimi gelmiyor be. Allah yani samimiyeti burada böyle yakalamak istemem. Yani eğer var ya bir tane hayalimi en azından anlatayım. Eğer Allah nasip ederse hayırlısıyla bunun çok olmasını istiyorum çünkü olmalı. <laughs> Böyle bazen oldu, kazandım. İşte bak şuradayım, Ege Üniversitesi'ndeyim. Kampüsüm bu. Bugün işte ilk sabah uyandım, ilk derse gidiyorum. Böyle aklınızda hep o sınavın gireceğiniz anı, o masaya oturduğunuz anın hayaliyle beyninizde tekrarlatırsınız en ince ayrıntısına kadar. Ona yaklaşma olasılığınız daha yakın olur. Bak ben size söyleyeyim. Mesela sınav anını bir düşünün. Her gün böyle deneme giderken o sınavda o andaymışız gibi çözüm. Vallahi diyorum bak. Size var ya %20, %30 bu döner yani. Ben ne diyordum? Hayalimden bahsediyordum. Neyse onu da geçelim. Video 7 dakika olmuş. Yine o hayalimden de başka anlatırım. Çünkü o konu kapandı, araya başka bir şey soktum. Konu kapandı yani. Hadi bakalım. Ders çalışalım değil mi? Biz bu dünyaya ders çalışmaya geldik. Biz bu dünyaya böyle geldik. Belki benim başka bir şey yeteneğim var ama keşfedemiyorum. <laughs> Ben burada masa başında ders çalışacağım. Benim zekamı belirleyecek bunlar. Böyle yani. Yoksa ben aptalım çünkü yani. Ben bu zamana kadar aptalım yani. Neyse ya. Kendinize iyi bakın. Böyle şeylere, benim gibi saçma şeylere can sıkmayın. Herkes kendi derdiyle uğraşsın. <laughs> Kimse kimsenin derdine de şifa bulmasın. Valla. Hani sen iyi ol falan da yazmaya gerek yok. Ben biliyorum. Hani bunlara ihtiyacı olan insanlara söyleyin en azından. Ya benim de ihtiyacım oluyor da yani gerek yok, anladın mı? Ben uğraşmayın. Bana kafa yormayın. <laughs> Ben kendi halimde yuvarlanan 5 dakika önce gelip 5 dakika sonra ağlayabilirim. Sonra 5 dakika sonra tekrar gülerim. Sonra la sen ağlamıyor muydun? 5 dakika önce dersiniz, sonra 5 dakika sonra o ağladığınız kişinin, yani başkasının mutlu olmasını hem ne istersiniz ne mutsuz olmasını ya. Hayat çok garip ya. İnsanlar çok garip. Herkes çok garip. Biz böyle olmayı belki de seçmedik. Böyleyiz ama. Neyse. <laughs> Çok şey konuştum ya. Canınızı sıktım. Toplayamadım kendimi. Ya bir şey anlatmak istiyorum, anlatamıyorum ya tam. Aktaramıyorum ya. Benim sizinle konuşabilmem için öyle aynı seviyeden konuşmamız gerekiyor. Yani aynı duygusallığa çıkabilmemiz gerekiyor. Anladın mı? Bu kötü bir şey değil. Aynı duygusallığa çıkabilsek anlatacağım. <laughs> Hadi hepinizi <laughs> öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın.